Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Özge Yağız sevgilisi Gökberk Demirci ile birlikte Boğaz manzaralı gördüğünüz gibi bir yerlere gitmişti ve Özge Yağız'ın elinde kahve fincanı var ve kahve içiyor. Gördüğünüz gibi Özge Yağız gayet çok neşeli, çok mutlu ve çok güzel bir şekilde dinlenmişler ve onların yüzleri çok gülüyor. Onların böyle birbirleriyle geçirdiği vakitlerde çok mutlu olmaları, birbirleriyle çok iyi anlaşmaları herkes tarafından çok seviliyor ve onlar herkes çok beğeniliyor. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere bu yakın zamanlarda Özge Yağız ve Gökberk Demirci evlenecekler. Bu haber de herkesi çok mutlu etti, yani fanlarını. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.